Neredeyiz amına?
Zombiler çok güçlü oluyor ya. Ben öldüremiyorum. Tabanca
Neyler çok güçlü oluyor?
Malsın o zaman amına.
olursa kolay da.
Zombiler nasıl öldürürüm ben amına?
Zombiler.
Ha, kit almamış Burak.
Zombiler nasıl?
Bana bir silah verseniz yeter ya. Ondan sonra ben hallederim.
Burak enter şuna şey yapsana Burak, kit başlangıç al desene ki şey açıkla.
Tabanca yeter.
Kanka kit başlangıç diye bir şey var. Kit başlangıç yazıyorsun. Eşya veriyor sana.
Enter'a basıyorsun, slash koy, kit yaz, sonra başlangıç.
Enter'a bas. Bastın mı? Enter'a bas. Slash yap.
Enter'a mı?
Enter'a bas.
Basıyorum enter'a.
Slash yap. Shift 7. Slash kit boşluk başlangıç. Kanka hareket ediyoruz yalnız ha. Eşyaları düşer yere amına. Slash yap, kit başlangıç yap. Bak yazdım ben.
Nasıl yapıyorduk?
İnsene bir arabadan, dur bir.
Dur Falcon.
Arabadan insene bir. Tamam.
Bunu aynen noktasız yaz bak, yazdım şeyi.
Bak slash kit başlangıç yazıyor bak sohbeti görüyor musun? Enter yap, onun aynısını yaz.
Ben hemen yapıyorum o zaman.
Yaptıktan sonra kafasına sıkacak mı? <laughs>
<laughs> İsmin neydi senin kanka?
Ömer.
Ömer çok fena sıkasım var sana.
<laughs> Hayır. Ölmek istemiyorum.
Hayır demiyorum, amına koyayım.
Nokta yazmışsın. Noktayı yazmayacaksın. Nokta yazdık kanka, gerizekalı bu, vallahi vuralım bunu ya.
Yalan söylüyor, ismi Ömer olamaz. Ahmet Yılmaz yazıyor amına.
<laughs> Ahmet Yılmaz. Ahmet Yılmaz ne lan? Hani Ömer'din lan? Kandırıyor mu lan sen bizi?
Ya yok, Ahmet şey ya. Benim abimin ismi de.
Ha.
Amin sikeyim.
<laughs>
<laughs> Ketçaplı ekmek.
Bir anda shotgun çekiyor, bize vuruyor. Beynine vururum ki ama.
Hmm. Aynen, aynen.
Kit kit. <laughs>
Şunu açıklasana.
Kankacım bak şunu yazıyorsun.
Bak. Slash koymamışsın şimdi de.
Slash kit başlangıç. Ben slash yazarsam sen mesajı göremezsin, o yüzden yazıyorum.
Bu işareti koyacaksın bak. Çapraz çizgi var ya, o işareti koy. Noktasız. Bir kere daha yanlış yaparsak kafana sıkacağız.
Kaçma kaçma, gel gel. Yaz hadi.
Şaka şaka şaka.
Şaka şaka.
Şaka oğlum şaka. Bırak.
Yaz bekliyorsun. <laughs> Nişan aldım kanka.
Bırak bırak.
<laughs>
Şaka oğlum şaka amına. Sen çok şey yapma ya, şaka ya. Yazamazsa sıkacağım amına cidden bak. Yazamazsa cidden sıkacağım bak. Cross stop'u hazırladım şu an.
Ömer.
Are you okay? Oğlum bu kadar gerizekalı olamaz bir insan kanka ya.
<laughs> Ya yürüyorum.
Atla amına. Hani bir insan bu kadar